Son bir sorumuz. Şekilde birbirine ve dikdörtgenin kenarlarına teğet olan çemberlerin her birinin çevre uzunluğu 48 santimetredir. Teğet tek bir noktadan değen demek çocuklar, şöyle. Tam içini doldurmuş anlamında yani. Tamam mı? Buna göre dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Çocuklar çemberin çevresinden yola çıkacağım. 2 çarpı pi çarpı r kaça eşitmiş? Her birinin çevresi 48 dediği için 6R eşittir 48'miş. O halde 6'ya bölüyorum. R eşittir 8 santimetre. Yarıçapımız 8'miş çocuklar. Peki dikdörtgenin çevre uzunluğu diyor. Şurası 2R değil midir? 8, 8. Bakın. O halde dikdörtgenin kısa kenarı 16. Karşısı da 16 olacaktır. Peki şu ikisi 8, 8, 8, 8. Bakın 8, 8, 16, 16, 32 de burası değil mi? O halde dikdörtgenimizin çevresi eşittir diyorum. 2 tane 16'mız var. Artı 2 tane de 32'miz var. Kaç yapar çocuklar? 96 santimetre. Evet, bu kadardı. Hoşça kalın.